Tabii çok üzgün, yani çok doğal olarak son derece üzgün. Ee, hocamın az önce ifade ettiği şey orada önemli, ben atladım, onu söylemek isterim. Ee, Aydın'ın sahada müdahalesi esnasında ayak bileği çıkıktı. Ee, şimdi çıkık e, bizim için kırıktan daha çok korktuğumuz bir konu. Çünkü dolaşımı olmuyor ayağın o esnada. Ee, sahada yapılan ilk müdahaleyle ayak bileğini yerine oturttuk. Ve bu işin e, hocamın da az önce ifade ettiği gibi e, bizi asıl sıkıntıya sokan kısmı bu çıkık kısmı. Yani kırığın kaynamasından sonra bu çıkığa neden, çıkıkla beraber ortadan kaybolan bağların tekrar bir iyileşme süreci var. Bu süreç biraz daha fazla zaman alıyor ve bu sürece biraz daha fizik tedavi ekleniyor. E, sorunuza gelince de Aydın'ın e, bugün sanıyorum zaten e, kardeşlerimiz buraya gelecekler. Biraz e, hepsi arıyor bir yandan da buradan. E, Aydın'ın ayılmasını biraz biraz kendini toplamasını bekliyorlar. E, Aydın ilgiden memnun ama tabii yaşadığı olaydan dolayı çok üzgün. Ama e, sağ olsunlar burada e, Aydın'a o açıdan da çok iyi baktılar. <laughs> E, çok şükür yani şu noktaya gelmiş olmaktan çok memnunuz.
Evet. Ee, geçtiğini umuyoruz. Bize müjdeli bir haber verin lütfen.
E, çok şükür herhangi bir komplikasyon olmadan e, son derece keyifli, son derece güzel bir ameliyat e, geçti. E, kardeşimizin kırığı, mevcut olan kırığı redükte edilip yerine oturtuldu, sabitlendi. E, çoklu bağ yaralanması vardı biliyorsunuz. O bağa yönelik e, her iki taraflı e, bir onarım gerçekleştirildi. Son derece keyifli, son derece güzel bir ameliyat geçti. E, Liv Hospital'ın son derece değerli ayak e, ayak bileği cerrahisinde son derece deneyimli bir ekibiyle birlikte yapıldı. Selim Bey'in e, büyük desteğiyle ve e, son derece keyifli bir cerrahi geçti. Çok şükür. E, ben Selim Bey'in de söyleyecekleri vardır.
Evet. Hocam buyurun.
E, yapmış olduğumuz ameliyatta Aydın Bey'in <clears throat> kırığını ve bağlarını tamir ettik. Uzun bir uzun soluklu bir tedavi süreci olacak. E, hastamızı bekleyen ciddi bir fizik tedavi süreci var. Bu süreci Yener Bey'le beraber düzenleyeceğiz. E, hastamız için bu sezon oynaması artık mümkün değil. Gelecek sezon için gerekli hazırlıkları Yener Bey'le beraber düzenlemeye başlayacağız.
Ee, Yener Hocam, kulüp doktoru olarak siz takriben kaç aylık bir süreç öngörüyorsunuz?
Ee, yine hani sakatlığın ilk zamanında da söylemiştim bu süre vermekten hoşlanmadığımızı ama şöyle bir şey. Şimdi bu kırığın bir kere kaynama süreci var. E, doğal bir kaynama süreci. Yani bunu hızlandıramıyoruz. Neticede e, son derece keyifli ve güzel bir ameliyat oldu ama bunun kendi biyolojik bir süreci var. Bunun iyileşmesi için belli bir süre geçecek. Daha sonra belli bir standart rehabilitasyon programımız var. E, süre vermek e, çok yine doğru değil diyorum ama e, bu sezon içerisinde Aydın'ın geri dönmesi mümkün değil. Yani önümüzdeki sezon içerisinde olabilen en kısa sürede e, aramızda olacak ama e, burada aylardan hani dört, beş, altı aylardan bahsetmek, belki daha fazlasından inşallah e, en kısa zamanda döner ama buralardan bahsetmek gerek. Öyle e, üç beş haftalık bir süreç değil, onu bir kere baştan söylemek gerekiyor. E, Tedavisinin ardından önümüzdeki sezon Aydın'ın aramızda olacağını düşünüyorum.
Sayın hocam, siz de yanındaydınız az önce. Keyfi nasıl, morali nasıl?
Şu anda e, ameliyatın e, anestezinin etkisini atmaya çalışıyor. E, şimdi birazdan Selim Hocam'la beraber çıkacağız. Yukarıda tekrar bir vizit yapacağız kendisine. E, bir sıkıntısı yok çok şükür. Hastane zaten farkındaysanız son derece rahat ve konforlu. E, bizi burada çok mükemmel ağırladılar. Ona da bu arada hem Liv Hospital'a hem Medical Park grubuna hem de ayak cerrahisi departmanına e, özellikle Selim Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten hem medikal anlamdaki e, üstün başarılarından hem de e, bize burada sağlamış oldukları tüm imkanlar için tekrar teşekkür etmeyi de bir borç biliyorum.
Çok teşekkür.
Hocam bağlar hakkında e, bağları tek tek diktiniz galiba.
Evet, evet onu yani orada şöyle bir şey söyleyeyim.
Onu bir açıklayabilir miyiz hocam?
E, var olan tüm patolojiler, yani ortaya çıkmış olan tüm e, sıkıntıları tek tek giderdik. Şimdi burada teknik olarak çok bağ ismi telaffuz etmek istemiyorum ama e, çoklu bir bağ yaralanması. Her biri için e, son derece modern metotlarla her biri e, tekrar e, yerli yerine dikildi. Öyle bir özet yapayım. E, Selim Hocam daha detaylı anlatmak isteyebilir belki.
Ee, aslında bir, bir ayak bileği kırıklı çıkığıyla karşı karşıyaydık. Çıkığın sebebi oradaki bağların yırtığıydı. Hem çıkığı redükte ettik, yerine koyduk, hem de kırığı düzelttik. Zaten zamanın uzun olmasının sebebi de bu kırıklı çıkık probleminden kaynaklanıyor.
Hocam e, futbolcu arkadaşlar.